Penceresi yok, tenceresi boş Öyle çatı kalmış kaşım bir şeyim yok Hiçbir yerim yok Düşmüş yüzüm gözlerimin altlarına bakıp sonra gülümsemek zor Hüzünlenmek yok, bir sıcak çay koy Ellerimi ovuştursam bu soğuklar sanki bizi bir şeylere kavuşturacak Koş, avuntular yoz, savruldukça boşlukta Zaman durdu, parkım, sokağım, memleketim, bir de param yoktu Bir sokak çocuğuna isyan oldu, şarap birden sabah olsun diye Bazılar onlar, neden duyan yoktu? Elbet geçer dayan oğlum Ben bu yolu seçmedim ki bu yolun sonu karanlık Eş zamanlı kirlendikçe gizlenecek yer arandık bir yanım yalnızlık bir yanım bahardı Yerim yurdum falan vardı Işıklarım yanardı Aslında hiçbir şeyin faydası yok Üç tarafı deniz dört tarafı acı dolu bir ülkede Memleket mi sorun Bitecekse bir gün hayat isteklerin olsun Olsun Aslında hiçbir şeyin faydası yok Üç tarafı deniz dört tarafı acı dolu bir ülkede Memleket mi sorun Bitecekse bir gün hayat isteklerin olsun Olsun Bir gün kandıracak kirlenen zihinleri O saçma sapan yazılmış memleket şiirleri Ya kör oldu gözlerim ya soluyor renkleri Tabloların abi neden kayboluyor bilincim Bu hız bu telaş bu kaygı bu 26 yaş erken değil mi yani Kalk bir gözlerime bak aç bir sözlerime bak Ve yaşlı insanlara bak kaçmış olanları anla şartlı salınanlardan Ne çiçeği aptal olma kalbi kırılanlara Ne getireceği belli olmayan güzel yarınlara Gereğinden fazla alkolü kullananlara bir armağan olacaksa başladık konutmaya Zaten herkes sığdı biz sığmadık dünyaya ve gidip kollarını kesti anlamıştı güya beni Bir hayatı paylaşmıştık vefa deyip hangi şehre düştük şimdi nasıldır iklim Aslında hiçbir şeyin faydası yok Üç tarafı deniz dört tarafı acı dolu bir ülkede Memleket mi sorun Bitecekse bir gün hayat isteklerin olsun Olsun Aslında hiçbir şeyin faydası yok tarafı deniz dört tarafı acı dolu bir ülkede memleket mi sorun bitecekse bir gün hayat isteklerin olsun olsun